Merhabalar, yeni ders videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kelime öğrenmeye kaldığımız yerden N harfinden devam ediyoruz. Nein, hayır demek. Nein, hayır. Fährst du auch nach München? Sen de Münih'e gidiyor musun? Nein, ich habe keine Zeit. Hayır, vaktim yok. Neu, yeni demek. Neu, yeni. Ich bin der neue Kollege. Ich bin der neue Kollege. Ee, ben yeni iş arkadaşıyım. Ben yeni iş arkadaşıyım. Evet. Wir haben eine neue Wohnung. Bizim yeni bir evimiz var diyor burada. Wir haben eine neue Wohnung. Yeni bir evimiz var. Neu kelimesi de sıfat olduğu için kendinden sonra gelen kelimenin artikeline göre e, yine sonuna E harfi geliyor. Die artikeli die olanlarda diye söyleyeyim şimdilik karıştırmadan. Die Wohnung, die Kollege çünkü. Nicht, değil anlamına gelir. Sıfatlardan önce kullanılır e, ve fiillerden fiillerle beraber kullanılır. Şimdi bunu söyleyeyim. Nicht kein alakalı e, video yaparsak onunla daha detaylı açıklama yaparız. Das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Bu doğru değil. Bu doğru değil. Das ist doch schön nicht. Das ist doch schön nicht. Bu güzel değil mi? Der Laden gefällt mir nicht. Mağaza hoşuma gitmedi. Nichts, hiçbir şey demek. Cümlede farklı şekillerde de e, farklı anlamlara gelebilir kullanımına göre. Das macht nichts. Bir şey olmaz. Hani önemli değil gibi bir şey. Bu bir kalıptır arkadaşlar. Bu bir kalıptır. Hier kaufe ich nichts. Buradan hiçbir şey almıyorum. Veya bir şey de diyebilirsiniz. Buradan bir şey almıyorum. Nie. Asla demek. Nie. Asla. Er kommt nie pünktlich. Er kommt nie pünktlich. O asla dakik değildir. Yani o asla zamanda gelmez demek istiyor aslında. Pünktlich de bu arada dakik demek. Er kommt nicht pünktlich. Noch. Bunun çok anlamları var. Ee, burada hala anlamını kullanacağız. Vielleicht kommt er noch. Wir warten noch fünf Minuten. Belki o hala gelir. Biz beş dakika daha bekliyoruz. Burada da daha anlamını kullanmış. beş dakika daha pekiştiriyor orada.
Ich habe noch zwanzig Euro. Hala yirmi eurom var. Ich habe noch zwanzig Euro. Normal. Normal demek. Normal. fünfundsiebzig Kilogramm. Sein Gewicht ist normal. yetmiş beş kilo. Onun kilosu normal. Die Nummer. Numara demek. Pluralı die Nummern. Die Nummern. Sie haben Zimmer Nummer zwölf. Sie haben Zimmer Nummer zwölf. Oda numaranız on iki. Oda, oda numaranız on iki. Welche Hausnummer haben Sie? Können Sie mir Ihre Nummer geben? Welche Hausnummer haben Sie? Können Sie mir Ihre Nummer geben? Kapı numaranız hangisi? Numaranızı verebilir misiniz? Nur, sadece demek. Nur, sadece. Yalnızca. Ich möchte nur ein Glas Wasser. Ich möchte nur ein Glas Wasser. Ben sadece bir bardak su istiyorum. O harfindeyiz. Oben. Oben. Yukarıda demek. Ich wohne oben. Yukarıda ikamet ediyorum. Arkadaşlar, burada videomuz sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. İyi dersler, iyi çalışmalar.